Muhsin, bu Selami'nin sabıkası var mı?
Vasfiye'yim. Kocasını <laughs> para için öldürmeye çalışan bir kadın rolündeyim.
Birbirimizin niye yürümediğini artık biliyorum Selami. Geç şöyle.
Tamam kalk ayağa. Tamam abi. Aysel şunu al.
Eski bir polis olan Muhsin Bulur'un dedektifliğe başlayıp polis teşkilatı ile yardımlaşarak vakaları çözmeye çalışmasını ve bunun üzerine olayları eline yüzüne bulaştırmasını anlatan tek perdelik müzikal komedi olan Dedektif Muhsin adlı tiyatro dün akşam Atakum Sanat Merkezi'nde yapılan premierle izleyiciyle buluştu.
Gel bir anlaşma yapalım biz seninle. Sen bana kitaplarımın yerini söyle, ben de seni öldürmeyeceğim. Öyle?
Hayır, hayır, söyleyemez. Hayır, söyleyemez.
Bey'in dedesine hizmetçilik ettim. Babasına hizmetçilik ettim. Selami Bey'e hizmetçilik ettim. Sana bile hizmetçilik ettim be.
Boş.
Boş mu?
Luna Dans Tiyatrosu tarafından sahnelenen ve yönetmenliğini Galip Kaan Dinçer ile Melis Göl'ün yaptığı müzikal komedi izleyicilerden tam not aldı.
Dedektif Muhsin Bulur'un polis teşkilatıyla beraber vakaları alması ve eline yüzüne bulaştırmasıyla gelişen müzikal bir komedi oyunu.
Oyunumuz tiyatro ve dansın birlikte senkronize olarak gittiği benim en sevdiğim müzikal tarzında yapılan bir oyun.
Genel sanat yönetmenliğini ve koreografisini Semih Tiryaki'nin yaptığı oyun yirmi ve yirmi yedi Mayıs'ta Atakum Sanat Merkezi'nde, yirmi dört Mayıs tarihinde de Sinop'ta tekrar izleyiciyle buluşacak.
yirmi Mayıs'ta yine aynı şekilde sahnedeyiz. yirmi dört Mayıs'ta bir Sinop turnemiz olacak. yirmi yedi Mayıs'ta yine o Samsun'da, Atakum'da sahnedeyiz.